Ben inşallah İnsan Suresi'nden okumak istiyorum bugün birkaç ayet. Allah cenneti çok güzel anlatıyor inşallah. İnsanın cennete olan özlemi çok fazla artıyor. Dünyada çok fazla eksiklik yaratmış Allah ve bu eksikliklerin her birini gördüğümüzde insanın aklına hemen cennet hayatı geliyor. Cennette sonsuza kadar olacak olan o nimetler, hiç bitmeyecek olan ve insanın hiçbir zaman asla bıkkınlık duymayacağı nimetler. Çünkü dünyada her ne olursa olsun insan bir süre sonra onda bir değişiklik arayışına gidiyor. En güzel şey bile olsa bir süre sonra sıkıcı olmasa bile daha değişik, daha farklı olsa daha güzel olacağı hissine kapılıyor. Fakat cennette işte Allah hiçbir zaman bir bıkkınlık, bir sıkıntı duydurmadan türlü nimetlerle inşallah Müslümanları, müminleri ödüllendirecek. İnsan Suresi 12. ayetinde Allah şöyle bildiriyor. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Ve sabretmeleri dolayısıyla cennetle ve ipekle ödüllendirilmişlerdir. Orada tahtlar üzerinde yaslanıp dayanmışlardır. Orada ne yakıcı bir güneş ne de dondurucu bir soğuk görürler. Bu mesela Allah'tan çok büyük bir nimet. Sıcak da insanı çok rahatsız eden bir şey, soğuk da rahatsız eden bir şey. Hiçbir zaman tam vücut ısısına göre, tam vücudun rahat edeceği bir sıcaklık olacak sonsuza kadar. Ama kar isterse kar da olacak çok güzel. Güneş isterse güneş de olacak aynı zamanda ama rahatsız edici olmayacak. Meyvelerin gölgeleri onlara pek yakın ve devşirilmeleri kolaylaştırıldıkça kolaylaştırılmıştır. Çevrelerinde gümüşten billur kaplar, kupalar dolaştırılır. Gümüşten billur kaplar ki onları belirli bir ölçüyle tespit etmişlerdir. Orada onlara bir kadeh içirilir ki karışımı zencefildir. Bir pınar ki orada selsebil olarak adlandırılır. Çevrelerinde gençlikleri ve dinçlikleri ebedi kılınmış civanlar dolaşır durur. Sen onları gördüğün zaman saçılmış birer inci sanırsın. Her nereye baksan bir nimet ve büyük bir mülk görürsün. Onların üzerinde hafif ipekten ve ağır işlenmiş atlastan yeşil elbiseler vardır. Gümüşten bileziklerle bezenmişlerdir. Rableri onlara tertemiz bir şarap içirmiştir. Şüphesiz bu sizin için bir mükafattır. Çaba harcamanız şükre değer görülmüştür. İnsanın bütün çabası gerçekten ahirette sonsuza kadar Allah'la birlikte Allah'ın rızasını kazanmış olarak cennette yaşamak için.
İnşallah.
Allah burada nimetler sayıyor fakat bunların hiçbiri bizim dünyadaki halleriyle olmayacak Allahu alem. Çünkü mesela Allah zencefilden bahsediyor. Zencefili dünyada sevmeyen kişiler de olabilir ama orada Allah onu öyle bir yaratacak ki herkesin çok seveceği ve çok hoşuna gideceği bir tadı ve bir lezzeti olacak.
Gümüşten bahsediyor Allah. Gümüş çok güzel bir madde olmasıyla birlikte dünyada kısa bir süre sonra kararır.
Tabii.
Onu mutlaka yenilemek gerekir, parlatmak gerekir.
Çok bakım gerekiyor. Evet.
Bakım gerekir. Metalimsi bir aslında rahatsız edici bir kokusu vardır bazen ortaya çıkan. Ama cennette Allah gümüş diyor. Gümüş orada öyle olmayacak. Çok daha farklı, çok daha parlak. Bir şey tabii.
Evet, ben dediğin gibi hadis okumuştum az önce de şu an aktarabilirim. Cennet ağaçlarının dip gövdesi inci ve altın, yukarısı da meyvedir diye geçiyor. Tam söylediğin gibi biz
Maşallah. <laughs>
Maşallah.
yani odun olması gerekiyor ağacın gövdesi ama Allah inci ve altından yapacağını söylüyor.
Evet.
İnşallah yukarısından da meyveler çıkacağını söylüyor.
Tabii.
Bu ağaçların dalları kurumaz, yaprakları dökülmez, suyu kaybolmaz, meyvesi tükenmez diye geçiyor. Hiç bilmiyoruz tabii ki meyve tükeniyor, kuruyor ağaçlar, yapraklar dökülüyor ama orada mükemmel bir yaratılış var cennette.
Tabii. Evet.
İnşallah Allah nasip ederse.
Mesela Allah inşallah tertemiz bir şaraptan bahsediyor. Şarap dünyada insana çok rahatsızlık veren, Allah'ın zaten haram kıldığı, kötü kokulu, kötü tatlı bir içecek. Ama Allah cennet şaraplarını hep müjdeliyor. Demek ki orada çok farklı bir lezzette, çok farklı bir güzellikte, tatta, renkte, kokuda çıkacak karşımıza.
Tabii. Şaraptan deniz yaratacağını söylüyor Allah.
Evet.
Cennette bal denizi, şarap denizi, süt denizi ve su denizi bulunmaktadır. Diğer nehirler bunlardan çıkacaktır diye geçiyor.
Maşallah,
Maşallah.
Maşallah, elhamdülillah.
elhamdülillah. Ve en güzeli de hep konuştuğumuz inşallah Allah'ın rızası, rahmeti olacak. Allah razı olmuş olacak. Yani bir insan daha ne isteyebilir ki? Bütün dünya hayatını insan zaten onun için geçiriyor.
Tabii inşallah.
Allah senden razı olmuş, benden inşallah razı olmuş ve beni cennetine almış.
Tabii elhamdülillah.
Ve gelmiş geçmiş peygamberimizden itibaren bütün Müslümanlarla, bütün peygamberimizin öncesindeki de bütün peygamberlerle, bütün inananlarla, bütün müminlerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber cennette bana bir yurt kılmış.
İnşallah.
İnsanın isteyebileceği en büyük nimetlerden birisi inşallah.
Tabii. Elhamdülillah.
Allah'tan çok büyük bir rahmet.
İnşallah.
Allah inşallah bize dünyada da çok güzel cennet ahlakı nasip etsin.
İnşallah.
İnşallah cennetine yakışır kullar olmayı nasip etsin. Cennette de sonsuza kadar inşallah birlikte olmayı nasip etsin hep.
İnşallah. İnşallah bir hadis daha söylemek istiyorum.
İnşallah. Tabii.
Cennet binalarının bir tuğlası altın, bir tuğlası gümüş, harcı misk, çakılı inci ve yakut ve toprağı da safrandır diye geçiyor.
Maşallah.
Maşallah.
Çok güzel maşallah.
Allah hoşumuza gitsin diye Peygamberimiz vesilesiyle de bize aktarıyor elhamdülillah.
Elhamdülillah. Tabii dünyada bir benzerleri oluyor.
Hı hı.
Benzerlerini görüyoruz ama asıl kusursuz olacak halleri inşallah cennette olacak. Dediğin gibi mesela gümüş çok güzel, insanın çok hoşuna gidiyor ama çok emek vermesi gerekiyor onun bakımını yapabilmesi için. Ya da diğer güzel şeyler de aynı şekilde bir çiçeği yetiştiriyor insan ama çok fazla emek vermesi gerekiyor. Onun bulunduğu ortamı iyi ayarlaması gerekiyor. Gelen güneş ışığını ona göre ayarlaması gerekiyor. Evde beslediği, büyüttüklerimiz için.
Her halükarda solduğu bir dönem oluyor mutlaka.
Tabii mutlaka bozuluyor. Zaten normalde yani Aslında bozulma olmaması gerekir hiçbir şekilde.
Hı hı.
Fakat bozulma özel olarak dünyada yaratılıyor ki biz oradaki bozulmalardan ibret alalım ve acizlikleri görelim.
Tabii.
Cennette, sonsuz cennette Allah'ın bize o nimetleri verdiğini ve sonsuza kadar o nimeti hiç kesmeden vereceğini bilip ona göre şükredelim diye.
Hı hı.
Yoksa insan çok bakımlı olabilir, uyandığı anda da müthiş bakımlı olabilir.
Tabii.
Fakat o bakıma ulaşabilmesi için dünyada bir emek sarf etmesi gerekiyor. Bir titizlik ve bir akıl göstermesi gerekiyor. İrade kullanması gerekiyor. Cennette sonsuza kadar hiçbir eksiklik olmayacak. Şimdi güneş ve aydan bahsettin. Onlara da aslında bir ihtiyaç yok.
Tabii.
Fakat dünyada alıştığımız için ve dünyada hoşumuza gittiği için onları görmek Allah cennette de yaratıyor.
Evet.
Normalde onların yani cennete göre hiçbir ihtiyacımız yok. Güneşin, ayın dönüşü hızına, yani dünyadaki gibi bir sistem olmayacak cennette. Ama sırf biz onları gördüğümüzde dünyayı hatırlayalım. Oradaki güzel amellerimizi de düşünelim diye Allah mutlaka bir hikmetle yaratacak.
Tabii.
Oradaki güzelliği farkına varalım, daha çok şükredelim diye Allah yaratacak inşallah.
Mesela yaşlanma olmaması Allah'tan çok büyük bir nimet. Allah yaşıt olacağını söylüyor oradaki insanların hepsinin. Herkes belli bir yaşta genç, en güzel halinde olacak. Dünyadaki halinden çok daha güzel olacak. Allah belki dünyada bir kişiyi fiziksel olarak çok güzel yaratmayabilir ama orada yine tanıyacağız biz o kişiyi, bileceğiz o olduğunu ama Allah belki bambaşka bir surette mükemmel bir güzellikte yaratacak o kişiyi ve hiç yaşlanma olmayacak. Allah istese dünyada da yaşlanma yaratmaz. Hücrelerin ölümü bir süre sonra durur. Mesela 35 yaşında Allah hücre ölümünü durdurur ve o kişi yine yaş ilerler, 75-80 yaşına gelir ama her zaman 35 yaşındaki görünümünde kalabilir belki ama öyle olmuyor.
Tabii.
Allah o kişiyi bambaşka bir görünüme sokuyor. Artık o deri, gözler, eller, dudaklar, burun, kulaklar, her şey bir süre sonra o kadar büyük bir yıpranmaya ve bozulmaya uğruyor ki o kişi tanınmayacak, bambaşka bir hale getiriyor Allah. Tamamen akıl olarak da Allah çocukluğuna çeviririz diyor.
Tabii.
Akıl olarak da zihin olarak da bambaşka bir şekle çeviriyor. Bu da Allah'tan çok büyük bir imtihan. Aynı zamanda da çok büyük bir güzellik. İnsanın Müslüman olarak yaşlanması çok büyük bir nimet. Hayatını, bütün hayatını Allah rızası için Allah yolunda geçirmiş olması hepsi çok büyük bir nimet.
Tabii.
Zaten dünya hayatının geçiyor olması da büyük bir nimet.
Tabii ki.
Allah İnşallah tabii ki herkese çok uzun ömür versin, ecir kazanabileceği çok fırsat versin ama geçici olmuş olması ve hızlı geçiyor olması da insan için büyük bir nimet.
Tabii.
Çünkü insan dünyada ne yapacak? Dünyada kalıp ne yapacak?
Tabii.
Çok çok uzun uzun kalıp tabii ki Allah rızası için çok güzel şeyler yapar.
Hı hı.
Ama bunun bir sonu olacağı ve biteceği çok belli.